Farklı bir model galiba şey olarak. Ama yumuşak bir kumaşı var belli giyerken. Aa.
Dedim ya elli dört beden. <laughs> Hayır arkadaşlar, elli altı beden bakmam gerekiyormuş.
Yani yıkamaya çabuk gelir. Kirlense hemen at makineye. O pratikliği var yani.
Süreyya Hanım, sen güzel tanıtıyorsun. Burada bir iş başvurusuna bulunalım mı? Yani güzel satış yapabilirsin burada.
Tabii tabii hemen.
Yalnız şöyle mağazanın şeyi o kadar güzel ki böyle e, dekorasyon, dizaynı, hiç fiyatlara miyatlara insanın bakası gelmiyor.
Dizaynı değil mi? Dekorasyonu. Evet.
Ama fiyatlara bakınca da <laughs> şöyle bir ya tabii frene basıyorsun ama <laughs> fiyatlara bakınca da frene basıyorsun.
Yelpaze çok geniş değil mi Murat Bey? Yelpaze.
Good morning, good morning. We've talked the whole night through. Good morning, good morning to you.
Arkadaşlar ne güzel bir yarış bisikleti değil mi? Fiyatı bin altı yüz euro. Arkasındaki o Bianchi'nin fiyatı dört bin yedi yüz otuz dört euro. Nasıl? Güzel mi? Bakın bunlar da elektrikli bisikletler. Fiyatı dört bin dokuz yüz doksan dokuz cuk. Sadece.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber e, Hollanda'nın outlet mağazası olan T K Maxx'ı e, gezeceğiz. Burada hesaplı alışveriş ve e, markalı ürünleri bulabileceğiniz bir mağaza. Yani seri sonu ürünler e, burada satılıyor. Gidiyoruz, bakıyoruz artık e, ne denk getirebilirsek diyelim. Sizlere de hem mağazayı gezdirmiş olacağız. Gerçekten çok e, ürün çeşidi fazla.
Uygun da fiyatta, yani her bütçeye uygun.
E, yani e, tabii ayakkabıdan e, kıyafete kadar, e, hatta ne mutfak eşyaları falan var. Her şey var.
Var, bir sürü çeşidi var.
Ve hepsini e, markalı ürünler ve e, sezon sonu ürünler e, uygun fiyatta. E, beraber gezeceğiz. Sizi de gezdireceğiz. E, umarım beğenirsiniz. O zaman macera başlasın mı diyelim.
Mağazalar. Başlasın. <laughs> Başlasın.
Evet, hemen bayan reyonuyla başlıyoruz. Burada tişörtler var. Arkadaşlar Polo'nun gömleğini gördüm. Ee, bakıyorum fiyatı ne kadarmış. Ee, normalde yüz on dokuz euro.
yüz on dokuz euro.
Ya <laughs> yüz on dokuz euro gerçekten şu anda ben de şaşkınım.
Ama tavsiye fiyatı yirmi beş euro.
yirmi beş euroya düşmüş, ee, ve gerçekten de çok harika. Yazlık, tam böyle serin tutabilecek bir gömlek.
Abi burada e, böyle hazine avcısı gibi, define arar gibi arayacaksın.
Arayacaksınız.
Yani aradığını artık denk getirebilirsen. Çünkü sezon sonu ürünler e, ve fiyatlar gerçekten de az önce de gösterdiğim gibi yüz on dokuz eurodan yirmi beş euroya düşmüş. E, bakacağız artık kafanıza göre bir şey bulduğunuz zaman kaçırmamak lazım. Burada Milano marka bir e, elbise var. E, yüz euro. E, yüz eurodan otuz beş euroya düşmüş. Vallahi üç parça e, bebek kıyafeti on sekiz aylık, e, yirmi üç euro. yirmi iki doksan dokuz. Bana biraz pahalı geldi vallahi.
Arkadaşlar şöyle bir çanta gördüm. Ee, yani <laughs> artık ne dersen Wings'li şeyle hani çocukların, çocukların da fiyatlarına bakmaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum.
Çocuk çantası değil mi? Ne, fiyatı ne ya?
Yani otuz euroymuş. Valiz ama işte çocuklara hitap etmez.
Hmm.
Evet, şu ayakkabılar bakıyoruz ne kadarmış.
yirmi yedi euro. Şurada yazıyor yirmi yedi euro.
yirmi yedi euro.
Arkadaşlar McGregor marka, e, kırk euro bir ayakkabı. E, tavsiye fiyatı seksen euro.
Skechers ee, normalde yetmiş beş euroymuş. elliye düşmüş.
Evet.
Yani.
Adidas ayakkabı seri sonu, e, altmış dört eurodan kırk beş euroya düşmüş arkadaşlar.
Şu modeli gördüm Murat Bey. Bak e, yani çok güzel bir model gerçekten Skechers'ın. Hem beyaz. Ne kadar? E, kırk euro. Bence iyi. İyi fiyat. Hem de esnek. Baktığın zaman rahata benziyor yani.
Hı.
Mesela şu tarz ayakkabılar yaz için giy çıkar. Hem de yumuşak tabanlı. yirmi dört yirmi beş euro.
Hmm.
Güzelmiş değil mi? Ben beğendim şahsen. Şimdi senin reyonuna mı gidiyoruz? Nereye bakıyoruz Murat Bey?
Ya biz ihtiyarladık artık. Ya biz böyle ceketler, klasik ceketler. Bizim bakacağımız şeyler bunlar. Yani spor tarzı giyiniyoruz ama artık son demlerini yaşıyoruz.
<laughs> Niye öyle diyorsun ya?
Bundan sonra bundan sonra bizim öyle spor kıyafetler bize biraz sırıtır.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
O yüzden böyle klasik şeyler, daha klasik şeyler bakmak.
Daha mı mantıklı?
Aynen. Benim için daha mantıklı.
Üç çocuklu bir baba için.
Evet, benim için daha mantıklı ama bu L'ler falan, otuz dörtler, otuz sekizler falan, onlar da hayal oldu.
Artık hayal mi oldu?
Biz elli dört, elli dört bedenlere bakacağız. Hatta elli altılara. Yani güzel ceketler var ha, baksana. Şunu bir deneyeyim mi?
Kesinlikle. Dene bakalım.
Bu ne ya böyle dört tane ceket şeyi var.
Farklı bir model galiba şey olarak. Ama yumuşak bir kumaşı var belli giyerken. Aa.
Dedim ya elli dört beden. Hayır arkadaşlar, elli altı beden bakmam <laughs> gerekiyormuş.
<laughs> elli dörtte mi olmadı?
Bu ne ya?
Evet. Ya. Diyorum sana Murat Bey. Biraz yürüyüş, biraz spor, elzem.
Bizi bu saatten sonra yürüyüş değil, böyle ciddi bir hard bir fitness paklar.
Bildiğin ciddi fitness mutfaklar.
Ama güzelmiş ha.
Ya şeyi çok güzel değil mi? Giydiğin zaman kumaş böyle akıyor derler ya hani gerçekten.
Çok güzel, çok çok. Ya arkadaş slim fitmiş bu ya.
Ya sen de o yüzden tipine bakmadan, <laughs> modeline bakmadan giydin.
Yani regular lazım bize. Ama elli altılara baksana, elli altıda hiçbir şey yok ya.
Bir seç bakalım.
Tam dede kıyafetleri ya.
Tam kışlık gibi duruyor zaten bunlar şey. Kalın kumaşlar yani şey değiller ki.
Ha şurada bir X X X large. <laughs> Bu ne ya? X X large. Baksana X X large varmış, evet.
Bir dene bakalım. Bir de astarsız.
Boss.
Astarsız.
Hugo Boss. Arkadaşlar Hugo Boss, e, tavsiye fiyatı iki yüz yetmiş dokuz. E, kendisi yüz yirmi dokuz euro buradaki fiyatı. Almayacağım tabii ki.
Ama sizin için deneyelim.
Ama üzerimde nasıl duruyor merak ettim. Siz çok merak etmeyin.
Şey mi? <laughs> Girmedi mi? Bir yerinde takıldın galiba.
Ama yok ya bu.
Ha şeyi var. O yüzden takıldı. Giyemedin.
Evet evet.
Tamam tamam.
Bunu şöyle bir arkadaşlar bağlamışlar.
Aa, evet.
Yani götürmesin <laughs> diye bağlamışlar. Giyemiyorsun ki.
Ne alaka ya? Zaten denenmek için koymuyorlar mı bunu?
Adamlar diyor ki bedeninden eminsen diyor al, alabilirsin diyor.
Ha, o kadar.
Yani.
Hayırlısı. Başka sefere inşallah. Zayıflayınca gelirsin.
Ama zaten ben kedi uzanamadı ete misali. Zaten çok şey ya.
Evet. Değil mi?
Çok ince.
<laughs> Çok ince. Astarsız çünkü.
Astarsız. Ne yapayım ben onu?
Değil mi? Beğenmedik. O yüzden almıyoruz. Beğenmedik. Yoksa alırdık.
Gel şu şeylere bakalım. Montlara bakalım.
Hadi bakalım. Bir tane çıkar. Bakalım. Beğendiğim bir. Aslında şöyle yelek tarzı da bir bakabilirsin Murat Bey. Hani ara
Bakayım bakmasına da biz şişmanlar için böyle adamların güzel çeşitleri yok ki. E şu var.
Şişman olduğunu kabul ettin yani.
E, yüz on dokuz Euro'dan kırk dört Euro'ya düşmüş. Böyle bir yelek.
Hmm, aslında fiyatı iyi baktığın zaman.
Kış geldiği zaman alırız. Hadi bir de seni görelim.
O zaman indirimde durmaz.
Hı?
<laughs> Görüşürüz. Oo, bak o rengi de güzelmiş. Hoşuma gitti.
Ben haki. Haki, haki seviyorum.
Etiketi şöyle arkaya itersen. Hmm. Wow. Güzel.
Bir de ben bakayım.
Ben de beğendim. <laughs> Burada kemerler düşünülür. on beş Euro'dan başlıyor. on altı, on dokuz.
Süreyya Hanım bizim gibi dedelere anca böyle.
<laughs> Komik oldu bence, hiç güzel değil. Yakıştıramadım sana. Dede değil o, tam tersi böyle daha bir havai işi.
Ya da şöyle İtalyan işi.
Ya bak o güzel, onu seviyorum. Hmm.
Hı?
Evet. Ama tabii tarzın olması lazım. Yani ona göre de bir kıyafet giymen gerekiyor.
Abi şu var. Bak şunlar var.
Mesela şöyle e, kareli tarzı seviyorum ben, şu şekilde olanları. Düşünülebilir yani bunlar mesela.
Şu nasıl? Kareli tarz değil de şu.
Bence güzel.
Beğenmezsem silerim ha.
Ya. <laughs> Arkadaşlar çantalara geldik. Bakıyoruz. Bir o çantanın fiyatı yirmi beş.
Bu yirmi beş euro.
Adidas
Bak şurada var. Else. Bu çanta. on yedi, on sekiz euro.
on yedi, on sekiz euro.
Evet. Var burada çok güzel çantalar var.
Ya tam sırt çantaları güzel yani.
otuz dört euro var. Press.
Gerçekten şu sırt çantasını beğendim. Güzelmiş. Bak şu tarzı da güzel. Şunlar da.
Çeşitleri var çantaların.
Çeşit çokmuş hakikaten. Arkadaşlar ev tekstil reyonuna gelmiş olduk. Bakıyorum burada havlular. Bak on yedi euroya düşmüş.
Şey nasıl Süreyya?
Normalde kırk beş eurodan on yedi.
Kalitesi nasıl?
Güzel. Fena değil. Yani yumuşak. Dokusu yumuşak. Mesela bir tık daha şey.
Bir özdilek yapar mı?
Güzel. Özdilek mi? <laughs> Yani Özdilek'le kıyaslayamayabilirim, evet.
Ya da bir de şey denizli havluları falan.
Mesela şu on euroymuş. Yani büyüklüğü şu kadar.
Mesela aslında yani evet.
Banyo havlusu.
Bakın banyo paspası arkadaşlar on üç euroymuş. Ee, yumuşak, dokusu güzel. Kilim gibi. Görüntüsü itibariyle kilim desenli.
Valla Aldi'de aldığımızdan daha kaliteli.
Halı desen.
Aldi'de aldığımızdan daha kaliteli ama
Aynen, aynen. Biz tabii biz bunu görmediğimiz için o zaman aslında bunları almak mantıklı yani.
evet. Burada böyle kırtasiye ürünleri var.
Tam benim kızlarımın ilgi alanına girmiş olduk. Şöyle güzel kutuları göster.
Oo.
Yani şurası müthiş. Hediyelik kendim için özel, e, anılarını biriktirdiğin, defter, kitapları koyabileceğin <laughs> resimlerini, her şeyini.
Hı hı.
Şık.
Kokusunu alamıyoruz değil mi?
Aksesuarı harika mesela, şık yani. Almaz olur muyuz? Oo, tam lavanta kokuyor.
Bakayım.
Müthiş. Oo, arkadaşlar <laughs> var ya, şu kokuyu göndermek isterdim size.
Hakikaten çok güzelmiş ya. Alalım mı?
Kaç liraymış? Tam on, on bir euro.
Neyse kalsın. Şu lamba artık gösterebiliyor muyum? iki yüz kırk Euro'dan altmış yedi Euro'ya düşmüş. Şu lamba.
<laughs> Ya şunlara bayıldım ya.
Bunlar ne Süreyya Hanım?
Bunlar aksesuar, hani kapı kulpları ya da işte dolaplarınıza değiştirebiliyorsunuz ya böyle hani, e, yani istediğiniz modelden kendi dolabınızı değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Çok güzel, mesela buna bayıldım. Şunu, işte dekoratif şeyler gerçekten göz alıcı. Ya bazıları sana böyle özel parça hissi veriyor. Böyle kilimler varmış Murat Bey. Şimdi gördüm.
Fiyatları ne kadar?
Çok da güzeller. Ee, hemen fiyatlarına bir bakalım. otuz iki euro. Yani yıkamaya çabuk gelir. Kirlense hemen at makineye. O pratikliği var yani.
Süreyya Hanım sen güzel tanıtıyorsun. Burada bir iş başvurusuna bulunalım mı? Yani güzel satış yapabilirsin burada.
Tabii tabii hemen burada mücevher olarak.
Aa, çok güzel tabaklar. Bir Kütahya çinisi etmese de.
Ya şu parça mesela on altı on yedi euro. Arkadaşlar bu yeni sezon ürünlermiş. Evet, güzelmiş. Beğendim.
Arkadaşlar T K Maxx'ta böyle ürünler de var. Ee, yiyecek ürünler. Bunlar da sezon sonu değil değil mi? <laughs> Yani son kullanma tarihi falan <laughs> gelmek üzere olan. Güzel şef bıçakları var. on iki euro, on dokuz euro.
yirmi dört euro.
Arkadaşlar burada da güzel çocuklarımıza oyuncaklarımız var mı?
Şu LOL'a bakabilir miyim? Dün ee, Gülsena Hanım doğum günü için aldığımız. Gerçi böyle bir şey almadık ama bu o ne ya? on dokuz Euro'dan on üç Euro'ya düşmüş. yirmi Euro'dan on üç Euro'ya düşmüş bir LOL.
Hı hı. Yani
Evet.
şöyle bir model gördüm arkadaşlar. Yani bol. <laughs> Bol kesim. on altı euroymuş. Ama şeyi çok yumuşak. Penyesi çok yumuşak. Arkadaşlar gerçekten çok çeşit olunca çok iyi bakmak lazım. Çok iyi ter- tercih yapmak lazım. Seçmek lazım. Yani ne aradığınızı bilerek gelmek gerekiyor. Çok güzeller. Şu modele bayıldım. <laughs> Çok güzelmiş. yirmi beş euro.
Tavsiye fiyatı elli euroymuş.
Normalde. İç gözlerine bakınca. Evet. Aslında iç şeyi de güzel. Çok tatlı değil mi Murat Bey? Bu da elli euroymuş. Ama modeli tarzı çok tatlı. Şöyle. Nasıl? Güzel duruyor değil mi? Şöyle. Şu model otuz üç euro arkadaşlar. Ama e, detayları fazla. Bu gerçi görsel bir şey değil.
Çok güzel ama. Yani ben beğendim açıkçası. Rengini bilmiyorum tabii, tartışılır ama.
Duruş çok güzel değil mi?
Hı hı.
Mesela şu renk. Yani çok. Renkler de yani her e, kıyafete uymuyor ama yani böyle bir kıyafeti rengi olan insanlara da bu çanta çok güzel gider.
Düğüne gidiyorlar bu insanlar.
Ne yapıyoruz?
Şimdi devam ediyoruz. Bir yer daha var. Bakalım açıksa oraya da gireceğiz.
O zaman iki videoda iki ayrı mağaza.
Yani çok, yani T K Maxx'tan sonra e, alacağımız şey çok farklı bir şey. <laughs> Neyse gidince görürüz.
<laughs> Evet.
Hadi devam edelim.
Hadi görüşürüz. Şu vitrini görmeden geçemiyorum. <laughs> Çok tatlı. Size de gösterelim.
Bunlar sabun mu yoksa öyle dekor mu?
Bana biraz Eminönü'nü hatırlattı aslında.
Bana da biraz öyle oldu.
Şu anda şu şeyleri görünce reklamları falan.
Yani
Baksana. Bizim gördüğümüz şeyler.
Eminönü'nde Kapalı Çarşı.
Kapalı çarşı, evet.
Kapalı Çarşı'nın Hollanda versiyonu.
Arkadaşlar işte benim mağazama geldik. <laughs> Şimdi burada sizin için özel bir video çekeceğiz. Ee, daha önce de e, nijmegen videomuzda söylemiştik. Bir süpürgeye ihtiyacım vardı. Biliyorsunuz çalı süpürgesi. Ve onu almaya geldik ama içeride aslında çok daha güzel ürünler var. Onları da gösterelim dedik. Ee, hem gezmiş olalım hem gözümüz gönlümüz açılsın. Hadi gelin. Daha havasını bile soluduğumuzda zaten rahat.
Süreyya Hanım daha önce buraya Instagram'dan stories'te paylaşmıştı. Burada e, böyle nasıl diyelim, tahtadan mı diyelim, yani böyle çok güzel hem mutfak ürünleri var, e,
Aradığın her şeyi bulabilirsin. Öyle söyleyeyim.
yani ev aletleri, mutfak aletleri, aradığın her şey, kalıplardan, peçeteliğinden, yani sayamayacağım kadar bir sürü çeşit kahve var, çay var, kahve ürünleri var. Yani çok güzel dekore edilmiş bir dükkan.
Mesela şöyle. Arkadaşlar emaye kahve fincanları. <laughs> İstersen çorbalık, istersen her maksatla kullanılabilirsin. Şunlar mesela çorba tasları. Eskiye geri dönüş var aslında, biliyor musunuz? Bakın. Üç buçukmuş tanesi. Biraz. Fiyatlar da ona göre yani. Şöyle. Şunların hepsi
Yalnız şöyle, mağazanın şeyi o kadar güzel ki böyle e, dekorasyon, dizaynı, hiç fiyatlara miyatlara insanın bakası gelmiyor.
dizaynı değil mi? Dekorasyonu. Evet.
Ama fiyatlara bakınca da <laughs> şöyle bir ya tabii frene basıyorsun ama <laughs> fiyatlara bakınca da frene basıyorsun.
Yelpaze çok geniş değil mi Murat Bey? Yelpaze. Ya mesela şu altı euroymuş. Düşünsene. Hani toptancı satışlarda, toptan satışlarda böyle hani pirinci doldururlar, şey doldururlar ya, şu hani kürek.
Hı? Hmm.
Mesela şu sarımsak dövücü bak.
Belki aradığın oklavayı bulabilirsin Süreyya Hanım. O- o- Ara belki bir oklava bulabilirsin.
Aa evet.
Merdane var gerçi ama bak şurada merdane var. Merdaneler var. Süreyya Hanım şu olmaz mı?
Bak hani satılan.
Bak şu olmaz mı? Bak şöyle.
Evet o da, o da var. Satılan hani şeyler var ya, cookiesler, yani buraya özel kurabiyeler.
Hı.
Bak şekil desen olarak e, bu kalıpları kullanıp işte bununla
Aa. E tamam da onu hani onu yapıyorsun ondan sonra.
sonra çıkartıp işte pişiriyorsun. Kurabiye ya. Kurabiye.
Farklı farklı kalıplar var mesela.
Ya bunların hepsi kurabiye kalıbı mı?
Değirmen. Değirmen. Evet.
Süreyya Hanım, bu kurabiye kalıplarının fiyatını sorarlar.
altı doksan beş yani yedi euro.
yedi euro.
Evet.
Böyle bir değirmen. Ee, bak şu aşağı, şurada biraz daha
Yani şu farklı. Aynısı.
fiyatı ne bu?
O da aynı şekilde yedi euro.
Hmm.
yedi euro. yirmi euroymuş. Bu kaselerin fiyatını sormuştuk. Bu mağaza bir tık fazla yani ürünleri hem e, fiyatı biraz daha fazla geldi değil mi? Fark ettin mi?
Evet, diyorum ya sana zaten burada alışveriş yapmak zevkli ama fiyatına bakmadan.
<laughs> Mesela şu servis şeyine bakmak istiyorum. Hmm, yirmi beş euro.
Güzel.
Yani biz bunu Action'dan daha e, şeye on muydu öyle bir şeye almıştık. Bakın arkadaşlar eskiye.
Bakın.
Oo.
Kahve değirmenleri var burada.
Evet. Çok tatlı. Kahve fincanları. Şu fincanı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Uzun ince bir yoldayım. Bir sürü kavanoz çeşitleri var.
Hmm, baksana Süreyya Hanım, şey, kalemler.
Tahta.
Kalem kutular tabi tabi çok enteresan.
Evet.
Böyle mühürler ta-, çocuklar için. Yani çok otantik gerçekten, böyle insanın her şeyi alası geliyor.
Yani çocuklarına mesela tabii daha natural, organik, plastikle muhatap etmek istemeyenler buradaki oyuncakları tercih ediyorlar.
Tabi.
Mesela şunlar bakım ürünlerinde. Tahta. Bak. dört euro mu? Şu klasik eski <laughs> anneannelerimizin.
yedi doksan beş.
Evet. sekiz.
Ürünler şey diyor ya, sen al diyor ya, fiyatına bakma diyor.
Ya. Şu da şöyle masaj aleti galiba değil mi? Bunlar şey oluyor.
Sen şöyle gel.
Şurada çiçekler var. Evet. Burası da ayrı bir dünya. Ne kadar güzel ya. Yani işte mutfak dekorasyonunun böyle de alternatiflerini sunuyorlar. Bu şekilde bir mutfağımız olursa. Burada organik ürünler satıyorlar bak. altı euro.
Bunlar da Hollanda'nın meşhur o dropları. Bir sürü çeşit drop şeker.
Evet. Sapına falan dikkat edelim. Güzel olanı alalım.
Bu mu?
Dur bakayım. Şu daha iyi. Büyük olarak. Hani büyük ebat olması çok daha güzel. Hı hı.
Arkadaş böyle bir mağazadan resmen sadece bunu alıyoruz. Süpürge alıyoruz.
Çalı süpürgesi ve Murat. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet, süpürgemizi aldık. Sizler beğendiniz mi mağazamızı? Ya bu mağaza beğenilmez mi? Bence çok güzel. Şimdi kasa için sıraya girelim. Şöyle göstereyim. Ya ortam çok nezih, ferah, harika. Paranız olacak. Burada harcayacaksınız arkadaşlar. Öyle bir yer diyeyim size. Bakın. <laughs> Eline yakıştı.
Alkol.
Fijn weekend. Dankjewel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerle beraber T K Maxx, buranın böyle, e, outlet mağazasını gezdik. Meşhur outlet mağazasını. Ve, e, adını bilmediğim ama, e, gezmekten keyif aldığım başka bir mağazayı daha, dükkanı daha göstermiş olduk orada.
Hayran kaldığımız
E, oradan aldığımız şey malum.
çalı süpürgesi.
Çalı süpürgesi. <laughs>
Evet. Benden mutlusu yok. Ben çok mutluyum.
Evet. <laughs>
<laughs> Zaten bunu almaya gelmiştik.
Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyoruz. Ee, umarım uzun bir birlikteliğimiz olur diyelim kendileriyle.
Hoş geldiniz.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, e, ve abo-, beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you.